Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar bana sürekli abi sen dine çok kafayı takıyorsun, dinle çok uğraşıyorsun ya da çok ilgileniyorsun diye soru soran arkadaşlar var. Arkadaşlar birincisi tarih okumayı severim. İkincisi din kitaplarını okumayı da severim. Bunu daha önceki videolarda söylemiştim sizlere. Neden diye sorarsanız bundan bahsetmiştim. Yani dünyayı daha iyi tanıyorsunuz ve insanları daha iyi analiz ediyorsunuz. Şimdi bununla ilgili kısa bir kitap okuyacağım yine. Evet biliyorum, yine bazı arkadaşlar diyecek abi sen bu kitabı mı okuyorsun? Değiştirilmiş falan fişman. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün Tevrat okuyacağım. Diyorsunuz ya bu Yahudilerden nasıl kurtulacağız? İşte bu Yahudiler neden böyleler gibi. Şimdi bakın size bir bölüm okuyacağım. Oradan yola çıkın. Kain ile Habil. Adem karısı Hava ile yattı. Hava hamile kaldı ve Kain'i doğurdu. Rabbin yardımıyla bir oğul dünyaya getirdim dedi. Daha sonra Kain'in kardeşi Habil'i doğurdu. Habil çoban oldu. Kain ise çiftçi. Günler geçti. Bir gün Kain toprağın ürünlerinden Rab'be sunu getirdi. Habil de sürüsünde ilk doğan hayvanlardan bazılarını, özellikle de yağlarını getirdi. Rab Habil'in ve sunusunu kabul etti. Kain sunusunu ise reddetti. Kain çok öfkelendi, suratını astı. Rab Kain'e niçin öfkelendin diye sordu. Niçin suratını astın? Doğru olanı yapsan seni kabul etmez miyim? Ancak doğru olanı yapmazsan günah kapıda pusuya yatmış, seni bekliyor. Ona egemen olmalısın. Kain kardeşi Habil'e haydi tarlaya gidelim dedi. Tarlada birlikteyken kardeşine saldırıp onu öldürdü. Rab Kain'e kardeşin Habil nerede diye sordu. Kain bilmiyorum, kardeşimin bekçisi miyim ben diye karşılık verdi. Rab ne yaptın dedi. Kardeşinin kanı topraktan bana sesleniyor. Artık döktüğün kardeş kanını içmek için ağzını açan toprağın laneti altındasın. İşlediğin toprak bundan böyle sana ürün vermeyecek. Yeryüzünde aylak aylak dolaşacaksın. Kain Cezam kaldırmayacağım kadar ağır diye karşılık verdi. Bugün beni bu topraklardan kovdun. Artık huzurundan uzak kalacak, yeryüzünde aylak aylak dolaşacağım. Kim bulsa öldürecek beni. Bunun üzerine Rab, seni kim öldürürse ondan yedi kez öç alınacak dedi. Kimse bulup öldürmesin diye Kain'in üzerine bir nişan koydu. Kain Rabbin huzurundan ayrıldı. Aden bahçesinin doğusunda Node topraklarına yerleşti. Evet arkadaşlar, bu hikayeyi düşündüğünüz zaman, yani derin düşündüğünüz zaman ne demek istediğini anlarsınız. Şimdi diyeceksin ki abi ne alaka falan diyeceksin. Şimdi günümüze baktığımız zaman bu tip olaylarla karşılaşıyoruz. Doğru mu? Kardeş kardeşi kıskanıyor. Doğru mu? Kardeş kardeşin gelişmesini istemiyor. Doğru mu? Sürekli kuyusunu kazıyorlar. Doğru mu? Daha sonra da diyorsunuz ki biz, Türkiye geneli söyleyeyim, Yahudiler gibi olmayız diyorsunuz. Ama dışarıya baktığımız zaman ya da çevremize baktığımız zaman ya da dünyaya baktığımız zaman bu olaylar yaşanıyor. Doğru mu? Doğru değil mi? Kardeş kardeşi istiyor mu? İstemiyor. Gelişmesini istiyor mu? İstemiyor. İki ortak birbirinin gelişmesini istiyor mu? İstemiyor. Doğru mu? İşte o yüzden bütün dinlere çamur atıyorsunuz. Diyorsunuz ki biz öyle değiliz. Dünyadaki bütün sistemi Yahudiler yönetiyor. Bütün sistemi Yahudiler yapıyor. Bütün olaylar Yahudilerden gerçekleşiyor diyorsunuz. Doğru mu? Yani ben bunları duyuyorum, bilmiyorum. Ama kendimize baktığımız zaman, kendimize baktığımız zaman bu olaylar yaşanmıyor mu yani? Yaşanıyor değil mi? İşte arkadaşlar o yüzden bütün dinlere çamur atıyorsunuz. Çamur atmayın. Zaten biliyorsunuz Instagram, TikTok, YouTube, Short, Reels videolarda bu tip insanlar var. Atıyorum işte Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okuyor. Aynı ayeti başkası okuyor. Diyor ki burada bunu demek istiyor. Diğeri diyor ki burada bunu demek istemiyor. Aslında böyle demek istiyor. Bir başkasına bakıyorsun, aynı ayeti böyle demek istemiyor. İkisi de yalan söylüyor, böyle demek istiyor. İşte o yüzden arkadaşlar okuyup sorgulamanız gerekiyor. Her söylenene inanmamanız gerekiyor. Bunu defalarca kez söyledim. İşte siz ne diyorsunuz? Değiştirilmiş kitabı okuyorsun diyorsunuz. Şimdi etrafınıza baktığınız zaman ya da ailenize baktığınız zaman bu olaylar yaşanmıyor mu? Bu olaylar yaşanıyor ama ne değişmiş? Dünya değişmiş. Nasıl? Atıyorum ben araba alıyorum, kardeşim traktör alıyor. Daha sonra ben neden araba alamadım diye birbirimize giriyoruz. Ya da ev ya da iş yeri ya da gelişim. Yani aynı şeyleri yaşıyoruz. O yüzden bazı videolara baktığım zaman dinden herkes örnek veriyor. Burada şunu söylüyor, burada bunu söylüyor, burada bunu demek istiyor.
Arkadaşlar kendiniz okuyup kendiniz sorgulayın. Diyorum ya, yani o adamlar da zaten anlamış değilim ben. Bu adamların işi gücü yok mu? Bir şey geliştirmiyorlar mı? İnsanlık için yani. Atıyorum kansere çare bulsunlar. Bu kadar kafayı yorana kadar bu işlerle. İşte aslında bunu demek istiyor, aslında şunu demek istiyor diyen kişiler var ya. Birbirine çamur atan kişiler var ya. Belki adam o şekilde inanıyor. Belki onun doğrusu öyledir. Öyle düşünün. İşte bu tip insanlar insanlığa faydalı bir şeyler yapmadıkları için, bir şeyler geliştirmedikleri için koltukta oturup birbirine çamur atıyor. Yok o öyle demiyor, yok bu şöyle demiyor. Neden faydalı bir şey yapmıyorlar örneğin bana soruyorsanız? Bu tip insanlar, bu tip kişiler. Atıyorum işte fizik, sağlık. Mesela Küba'da neden böyle bir şey yok gibi. Var mı Küba'da? Çıkıp birisi video çekiyor mu? Yok şu din böyle söylüyor, yok bu din böyle söylüyor diye duydunuz mu hiç? Duyamazsınız. Çünkü adamlar sağlıkta gelişmiş bir ülke. Peki biz nerede gelişmişiz? Yani o oturup konuşan kişiler oturup kimya, fiziğe çalışsa, kendini geliştirse bu sorunlar zaten ortadan kalkıp gidecek. Evet arkadaşlar, o yüzden her söylene inanmayın. Kendiniz okuyun, kendiniz araştırın. O yüzden ne diyor? Söyledikleri şeyi kendileri de yapmazlar diyor. Evet, bu videoya da tepki gelecek. Abi sen Tevrat mı okuyorsun diyecekler. Biliyorum, alıştığım için. Sen esnafsın abi, kitap okuyamazsın abi, video çekemezsin abi, konuşamazsın abi gibi sözleri çok duyuyorum. Önemli değil. Ben yine yoluma devam edeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendiniz okuyun, kendiniz sorgulayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.